Dostlar, ürünü bıraktım. Bizi kovuyorlar. Biz gidiyoruz buradan.
Onu bir yerde görürsek hakkınızda dava açılır, bilgin olsun.
Eyvallah. <clears throat> Kovulduk dostlar. <laughs> Dostlar, BİM'den kovuldum. <laughs> Dostlarım, olay şu. Ben abur cubur videosu çekmek istedim. Hani Amerika'da çekiyorum ya. Burada da BİM versiyonunu yapmak istedim. Biraz ürünlerini çektim. Hani çikolata falan aldım. Chips falan. Onları kasaya geldim. Ödeyeceğim. Tam sıramı bekliyorum. Arkamdan kapalı bir kadın geliyor. Seni kameralardan izliyoruz falan dedi. Ben de "Aa, okey. Bir şey çalmadım. Sen bizi çekiyordun, çalışanları çekiyorsun. Aa, hayır. Yani istiyorsan bakabilirsin. Gösterdim. Ürünleri çekiyordum. Sadece aldıklarımı çekiyordum. Dostlar, bunu aldım, bunu aldım, bilmem ne filan filan. Ben bunun tadını çok seviyorum filan diye anlatıyorum. Kadın da diyor olsun, ürünleri çekmek de yasak. Sonra tamam dedim. Sonra geçtim hani dostlar almadım bunu diye şey yaptım. Kadın da arkamdan geliyor. Eğer ki bunu bir yerde görürsek hakkında işlem başlatacağız. Ya sakin ol, sen burada çalışıyorsun. Sanki BİM'in mağazanın sahibi misin filan. Yani oho, çok büyütüyor bu Türk kızları.